Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizlere Meta Business Site'dan profil ziyareti reklamı nasıl çıkılır bunu göstermek istiyorum. Bunu yapabilmemiz için öncelikle sayfamızın ve Instagram'ımızın Meta Business'a bağlı olması gerekiyor. Yani bir Facebook sayfamızın olması gerekiyor. Bir işletmemizin olması gerekiyor. İşletme ayarları yapabilmemiz için. Bir de Instagram hesabı ile Facebook hesabı birbirine bağlı olmalı. Burada Facebook sayfası ile Instagram birbirine bağlı. Bunu yaptıktan sonra şu sol tarafta bulunan reklamlara tıklıyorum. Buradan reklam oluştur diyorum. Hesabın kalitesi tamam. Şöyle benim hesabımda sıkıntı var. Buradan aynı şekilde gönderiyi öne çıkar seçeneği çıkıyor. Aa, şöyle aynı şekilde reklamlara gel- geldiğinizde reklam oluştur dediğiniz zaman böyle bir sayfa çıkıyor. Ben Instagram gönderimi öne çıkartarak, yani profil ziyaretlerini artır reklamı yaparak daha fazla takipçi elde edeceğim. Burada profil ziyaretlerini artırın diyor. Burada performansı artırma ihtimali olduğundan bunu seçin diyor. Eğer daha önce hiç reklam vermediyseniz bunu yapmayın. Çünkü hiçbir algoritmaya girmediğiniz için a, tamamen saçma bir reklam algısı olacak. Buradan düğme Instagram profiline git. Yani profilimi ziyaret etsin diyor. Burada yeni oluşturarak yeni bir hedef kitle oluşturacağım. Hedef kitlemin adını profil şöyle takipçi artırma reklamı diyorum. Buradan yaş aralığını seçiyorum. Artık ne hizmet ya da ne satı-, satış üzerine yapıyorsanız, hani kime hitap ediyorsanız, mesela spor ayakkabıyı e, hani seksen yaşındaki birine satam-, satamazsınız. O yüzden ben kırk beşe kadar şey yapıyorum. O mantıkta gidiyorum. Spor ayakkabılarınız erkek mi kadın mı yoksa unisex, ikisi için de gel. Onu işaretliyorum. Daha sonrasında buradan konum ekliyorum. Siz bir mağaza mısınız? Yoksa bir Instagram üzerinden mi satış yapıyorsunuz? Yoksa a, bir hesabınız mı var oradan mı? O yüzden buradan diyelim ki yerel bir mağazaysanız direkt olarak bir bölge. Mesela İzmir'den Konak diye seçebiliyorum. Eğer İzmir genelindesiniz, İzmir diye yaparak hani sadece İzmir'e dağıtım yapıyorsanız ya da eğer Türkiye'ye bir satış yapabiliyorsanız bir dağıtım, ben Türkiye'yi seçtim. Tamamen Türkiye'yi aldı. Hedef kitleyi kaydet diyebiliriz ya da buradan ayakkabı diyorum. Bakın ilgi alanları daha daraltarak ki bütçem daha verimli bir şekilde kullanılsın. Hedef kitleyi kaydet diyorum. Daha sonrasında burada reklamımın ne kadar, kaç gün çıkacağını hesaplıyorum. Önemli olan üç günün altında reklam vermeyin. üç günün üstünde. Çünkü daha sonrasında reklam vermek istediğinizde bu yedi gün ben reklam verdiğimde bir hafta içerisinde Instagram algoritmada benim daha fazla verimi topluyor. Bu sefer benzer hedef kitle ya da özel hedef kitle oluşturabilirim. Buradan günlük bütçeyi seçebiliyoruz. Buradan bütçeniz ne kadar fazla olursa sağ tarafta tahmini günlük sonuçlar daha fazla olur. Ben diyorum ki günlük bütçem otuz beş olsun. Günde sekiz yüz altı ile iki buçuk kişi arasında ulaşım olacak. Daha sonrasında burada ödeme yöntemini eklediğimde gönderiyi şimdi öne çıkar diyerek profil ziyaretleri yani takipçi reklamımı çıkarmış oluyorum. Umarım faydalı olmuştur. Eğer hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.